Nevin Hanım, öncelikle iyi günler. Sizi tanıyarak başlayabiliriz röportajımıza. Buyurun.
Merhabalar, ben Nevin Beydoğan. B-Fit Kadınların Spor ve Yaşam Merkezi'nin işletmecisiyim. 9 yıldır bu işi yapıyorum. Daha önce kurumsal olarak iş deneyimim oldu. Ve kendi işimi yapmak istediğimden dolayı da ve hem kişiliğime hem yaşam tarzıma çok hitap ettiği için spor sektörünü tercih ettim. Bu konuyla ilgili eğitimler aldım. Ve franchise olarak da 9 yıldır hizmet veriyorum. Köşe yazıları yazıyorum. Çok keyifle yazıyorum. Çünkü yazı yazmayı çok seviyorum. Artı neler yapıyorum? Bir de Gedik Üniversitesi'nde Wellbeing uzmanlık eğitimleri alıyorum.
Herkes sizi spor sektöründe yaptığınız çalışmalarla tanıyor. B-Fit başta olmak üzere birçok girişimde bulundunuz. Bunu biraz açar mısınız?
Evet, 9 senedir B-Fit Kadınların Spor ve Yaşam Merkezi'nde işletmecilik yapıyorum. B-Fit misyonu gereği her yaşta, her gelir seviyesindeki kadına sporu sevdirmek, sosyal hayata dahil olmasını sağlamak üzere hizmet veriyor. Biz de hani bu konuda en iyisini nasıl yapabiliriz, daha iyisi nasıl olur diye sürekli hani kendimizi geliştirme yönünde çalışmalarımız oluyor. Benim de bir takım sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorum. Bu konuda çalışmalarım oluyor. Pamukkale Üniversitesi ile Avrupa Spor Liderliği projesinde yer aldım. Mentor hocalık yaptım. Gayet de keyifli geçti. Daha iyisi nasıl olur diye hep araştırıyoruz.
B-Fit neden kadınlara özel?
B-Fit'te kadın kas yapısına, fizyolojisine entegre edilmiş 9 tane hidrolik ekipman var. Bu ekipmanların her biri farklı bölgedeki ince ana kas gruplarını çalıştırıyor. Bir de 9 tane platformda kardiyovasküler çalışmalar yapılıyor. Şimdi Türkiye'de egzersiz denildiği zaman kadınlar ve erkeklerin talepleri maalesef ki çok değişiyor. Kadınlar yağ yakmak istiyor, sıkılaşmak, toparlamak istiyor vücudu, kilo kaybetmek istiyor ama erkeklerde de egzersiz dendiği zaman, spor dendiği zaman talep çok farklı oluyor. Vücut geliştirmeye yönelik çalışmak istiyorlar. B-Fit ekipmanları vücut geliştiren ekipmanlar değil.
Çünkü hidrolik ekipmanlar pilatese, yüzmeye eşdeğer bir şekilde ince ana kas grubunu çalıştırırken sıkılaşma ve toparlamayı ön plana çıkarıyor. Arada yapılan platformlarda da kardiyovasküler çalışmalar yapılıyor. Yani nabız aralığını baz alarak yağ yakımını destekleyici hareketler var. Normal fitness'ta ağırlık ekipmanlarıyla biraz daha vücut geliştirmeye yönelik çalıştığı için hanımlar genelde B-Fit'i tercih ediyorlar yağ yakımı açısından.
Yaşadığımız pandemi süreci spor sektöründe etkiledi. Ekonomik sorunlar başta olmak üzere birçok problemle baş başa kaldık. Bunu aşmak için ne tür girişimleriniz oldu? Spor işletmeciliği ile uğraşanlara ne tür tavsiyelerde bulunursunuz?
Biz 17 Mart'ta pandemiyle birlikte spor sektörü olarak salonlarımızı kapadık. 8 Haziran'a kadar da hizmet veremedik. 8 Haziran'da hizmete tekrar başladık. Hem B-Fit olarak hani hem de Herkes İçin Spor Federasyonu'yla birlikte çalışmalarımız oldu. Bu süreci nasıl yöneteceğimizle ilgili. İlk etapta herkesin de bildiği gibi sosyal mesafeye dikkat etmemiz gerekiyordu. Bununla ilgili önlemlerimiz oldu. Bununla ilgili hani salonlarımız 18 kişiye aynı anda hizmet verebilecek şekilde dizayn edilmişti. Metrekare hesabına göre hani her 6 metrekareye bir kişi düşecek şekilde ayarlamalar yapıldı her salonda. Dezenfektanlara çok önem verildi. Tıbbi dezenfektanlar kullanmaya, hani alkol oranına dikkat ederek satın almaya dikkat ettik. Artı hani maskeli olarak geliyor üyelerimiz salonlarımıza. Ateşleri ölçüldükten sonra içeriye alınıyor ve sosyal mesafeye dikkat edilerek hizmet veriliyor. Bu süreçte emin olun hani yapabileceğimiz ekstra bir şey yok. Hani öneri olarak söylüyorum diğer spor işletmeci arkadaşlarıma. Birlikte bu süreci yaşayacağız. Sadece bizim sektör değil, bütün sektörlerde aynı önlemler alındı ve hani pandemiden etkilenen çok sektör oldu. Ama bu süreci de inşallah Allah'ın izniyle hep birlikte geçireceğimizi düşünüyorum.
Tamam. Başarılı bir girişimcisiniz. Aynı zamanda bir kadınsınız. Ülkemizde son zamanlarda başarılı kadınların ismini çok sık duyuyoruz. O zaman tırnak içinde soruyorum. Başarılı bir kadın olmak nasıl bir duygu? Başarınızın sırrı nedir?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Başarı sadece hani kadınlara has yorumlamayayım da ben bunu. Girişimci olmak için ilk etapta gerçekten risk almak gerekiyor. Hani tabiri caizse elini taşın altına koymak gerekiyor. Çünkü çok kadın görüyorum Üyelerimden de hani sohbet ettiğimiz hanımlar oluyor. Çok şey yapmak istiyoruz. O kadar çok planlarımız, projelerimiz, hayallerimiz, hedeflerimiz var ki. Ama bunları hayata entegre etmediğimiz sürece, gerçekleştirmediğimiz, ilk adımı atmadığımız sürece emin olun hiçbir anlamı olmuyor. Burada riski alıp ilk adımı atmakla başlıyor her şey. İlk adımı attıktan sonra da planlı programlı ilerlemek gerekiyor. Bir de hani hizmet sektöründeyiz biz. Benim en çok dikkat ettiğim şey, herkesin de bildiği gibi hizmet sektörünün olmazsa olmazlarından biri temizlik ve güler yüz. Sanıyorum ben başarımı buna borçluyum.
Bundan sonraki projeleriniz nelerdir?
Bundan sonraki projelerim tabii ki hani yaptığım işi biraz daha geliştirmek, büyütmek. Ben az önce de söylediğim gibi Wellbeing uzmanlık eğitimleri aldım Gedik Üniversitesi'nden. Ve bu Wellbeing uzmanlık eğitimini B-Fit'e entegre etmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz hani kişileri sadece fiziksel aktivite olarak sağlığına kavuşturmak veya temiz beslenme ilkelerini konuşarak, temiz beslenmeyi oturtarak, disipline ederek sağlığına kavuşturmak bazen yetersiz kalabiliyor. Bunun yanında kişilerin sağlığını etkileyen faktörlerden biri hani stresleri oluyor, stres seviyeleri veya sirkadiyen ritimlere göre uyku disiplinlerinin olmaması, yaşam kalitelerinin maalesef ki hem stresten hem uykusuzluktan hem bir takım yani etkenlerden dolayı kalitesiz olması. Kişileri bütünsel sağlıkları açısından ele alıyoruz ve yaklaşık bir ay içinde işimizi biraz daha büyüterek geliştireceğiz ekip olarak. B-Fit'in yanında hizmet vereceğimiz alanlar reformer, yoga, meditasyon, TRX gibi hizmetlerimiz olacak. Tabii benim en önemsediğim konu Wellbeing danışmanlık ofisi olacak. Kişilere hem bireysel danışmanlık hizmeti verilecek hem de kurum eğitimlerimiz olacak.